Zorlu mücadele. Güneş Su Liverpool takımı bir engeli daha aştı. Rakip Bumo takımını 4-2 yenerek. Serhat yanımızda. Serhat, Egemen gibi, Sivok gibi muhteşem çıkışlarım var yine. Neler düşünüyorsun maçla ilgili bakalım?
Öncelikle sponsorumuz olan Güneş Su'ya teşekkür ediyoruz. Bizi böyle bir ligde temsil ettikleri için. Güzel maçtı. İki takım da iyiydi.
Kaç kaç lan?
Maça iyi başladılar. Ondan sonra biz üstümüzdeki şeyi attıktan sonra evet, ondan sonra baskıyı kurduk ve golleri bulduk ikinci yarı.
Ölü toprağına attınız.
4-1'den sonra maçı biraz saldık. Adam bir gol attılar. Ondan sonra tekrar maça ortak olduk ve galip geldik.
Ben bunları yazacağım zaten. <laughs> Sevgili Serhat.
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Çok güzel oynadın sen de. Biz de seni tebrik ediyoruz. Uğur muhteşem son dakikalarda muhteşem planjörlerine yine harikalar yarattı.
Teşekkür ederim.
Bir nevi sessiz kahraman oldun sen de maçı getiren. Neler düşünüyorsun sen de maçla ilgili?
Maçın başlangıcında biraz maçı ısınamamamız mı etken oldu bilmiyorum ama talihsiz bir gol yedik. Maçın ilerleyen dakikalarında kendimiz toparlayıp üstün gelmeyi bildik.
Hı hı.
Güzel bir maç oldu. Karşılıklı goller, bizim iyi oynayışımız, rakibin bize cevap vermesi maçı güzel hale getirdi. Karşı rakibi de tebrik ediyorum. İyi maç oldu. Güzel performans sergilediler bize karşı. Sonuçta üstün olan galip geldi. Her iki takımı da tebrik ediyorum. İyi olan bizdik, biz kazandık.
Teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diyoruz bizler de size. Sağ olun.